Yani buradaki ortam çok güzel. Aile ortamı var. İzin günlerimin iple çekiyorum buraya gelmek için. Hocalarımız destek, yani sosyal faaliyetlerden dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Ben önceden burayı keşfetseydim daha önce gelirdim. Yani iyi ki gelmişim. Kimsenin haberi yoktu ben buraya başvurduğumda. Sonradan arkadaşlarım destek vermeye başladı da hocalarımızın bana olan desteği daha çoktur burada. Şimdi sosyal faaliyetlerim var. E, işime rahat gidiyorum. Yani aileme zaman ayırıyorum. Yani bura iyi bir yer. Yani buranın ortamı çok güzel. Atölyemiz var. Hocalarımızın desteği var. Dışarıdan içeri girişte yani mütevazi bir şekilde karşılıyorlar. Tüm çalışan ekibe teşekkür ederim. Hocalarımızın desteği de çok büyük. Yani mutlu olarak buraya geliyoruz. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Yeşilay Danışmanlık Merkezi bağımlılıkla mücadele eden bir merkezdir. 5 farklı bağımlılık türüyle mücadele ediliyor. Alkol, madde, tütün, teknoloji ve kumar olmak üzere. Bağımlılık riski taşıyan kişilere, bağımlı kişilere ve aynı şekilde bağımlı kişilerin yakınlarına ücretsiz destek sağlamaktadır. 115 danışma hattımız mevcut. 115 danışma hattımız aranarak bilgi alınabilir. Teşekkür ederim siz de geldiğiniz için.
Rica ederim hocam.